28 Haziran'da başlayan 4 günlük Kurban Bayramı tatili hafta sonunun birleştirilmesiyle birlikte 9 güne çıktı.
Hafta sonlarıyla birlikte vatandaşlarımız toplam 9 gün bayram tatili yapma imkanı bulacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 9 günlük bayram tatili açıklamasının ardından milyonlarca vatandaş bayramda sevdiklerini ziyaret etmek üzere cuma akşamından itibaren uzun yola çıkmaya hazırlanıyor.
Radar olmasın, şu olmasın, bu olmasın, mesai başlamadan yola çıkalım diyoruz. Ama bu da yanlış. Uykumuzu alalım mutlaka. Ha, dinç bir vaziyette binelim. Saat böyle 7.30-8 suları. Yani tam gün ağarırken değil de gün ağardıktan bir saat sonra yolculuğumuza başlayalım.
Tabii bayram tatili dolayısıyla yola çıkacaklar karayollarında yoğunluk oluşturacak.
Uzun yolculuklarda trafik sıkışıklığı olduğu zaman sabırlı olalım. Dedik ya yanımızda bir su bulunsun. Hani orada oranın da keyfini çıkaralım. Trafik sıkıştı bekliyoruz. Ver bakalım bir su, ver bakalım bir kek, gofret bilmiyorum. Yani oranın da keyfini alalım.
Aman dikkat diyelim, karayollarındaki yoğunluk maalesef kazaları da beraberinde getiriyor.
Özellikle yolda arıza olur, kaza olur. İşte dörtlümüzü önceden yakalım. Herhangi bir arıza durumunda reflektörümüzü mutlaka aracımızın 50 metre ilerisine koyalım ki diğer araç sürücülerine de dikkat çekelim, bilgi verelim.
Yola çıkmadan önce araç bakımını yaptırmak büyük önem arz ediyor.
Antifriz kontrolü, işte fren hidrolik kontrolü, yakıt kontrolü, yağ kontrolü, bütün kontroller yapılsın, bir ön hazırlık olsun.
Bayram telaşı, gece yolculuğu, dikkatsizlik kazaların yaşanmasına, kazalarda bayramların adeta kabusa dönmesine neden oluyor.
Eğer gece sürüş yapıyorsanız farınızın ışıttığı mevkide bir köpek çıktığını farz edelim. Durabilecek hızla gidelim. Yani gündüz 100 ile gidiyorsak gece lütfen 90'dan gidelim. Yani bir %10 hızımızı düşürelim ki yorulmayalım.
Seyahatten önce karayollarının yol durum bültenini ve meteorolojinin hava durum raporunu mutlaka kontrol etmek gerekiyor.
Yola çıkmadan önce karayollarının internetten haritalarına baksınlar. Gideceğim yol güzergahında tamir, bakım, yol çalışması var mı diye. Mesela ana yoldan tahliye yola vermişler mi diye. Bu ön bilgilerimizi mutlaka karayollarından alalım.
Sevdiklerinizden hızla uzaklaşmamak için trafik kurallarına uymak ve dikkati elden bırakmamak şart.
Herhangi bir işaret levhasını gördüğümüz zaman mutlaka ve mutlaka hızımızı düşürelim. Otoban dahi olsa. Yani bir işaret levhasını gördüğümüz zaman hızımız düşecek. Bir de sürücü telefonla oynamaz. Neden? Ya ben koydum işte sistemden konuşuyorum diyor ama beyninin %50'si sürüşten kopuyor.